Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu ellezî la ilahe illâ hu. El-Melikul Kuddûsü's-Selâmul Mü'minul Muheyminul Azîzul Cebbârul Mütekebbir. Sübhânallâhi ammâ yüşrikûn. Vallâhul hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azîzul hakîm. Sadakallâhul azîm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, cumamız mübarek olsun, günümüz hayırlı olsun, bereketli olsun. Cenab-ı Hak ömrümüzün bundan sonraki kısmını daha hayırlı, daha güzel, salih amellerle işleyerek geçirmeyi nasip eylesin. Ve bugüne Kur'an'la, namazla, camide başlamayı nasip ettiği için bizlere hamdü senalar olsun. Evet, mülkün sahibidir dedik. Dün Hüvallahülle diye bu Haşr suresinin son ayetlerini üç dört gündür okuyoruz. O öyle Allah'tır ki Hüvallahüllezî, artık sondan ikinci ayet-i kerimeye, yirmi üçüncü ayet-i kerimeye geldik. O öyle, öyle Allah'tır ki <coughs> kendisinden hiçbir başka hiçbir ilah yoktur dedik. El Melik, dün bunu söyledik. O mülkün sahibidir. El Melik mülkün sahibidir. Değerli kardeşlerim, Esma Hüsna anlamları çok geniş. Üzerinde çok çok durulabilir. Her biri birer derslik dedik ya. Bugün biraz az özetleme, yorum yaparak sureyi bitirmeye çalışacağım inşallah. Melik, dün söyledik, oradan alalım biraz geriden. Egemenliğin mutlak sahibi, görünen ve görünmeyen alemlerin asıl ve yegane maliki. Yani bütün her şeyin, kainatta her şeyin hem sahibi hem de yöneticisi. Her şeyin yöneticisi. Ve bunu görünür görünmez tarafıyla, bizim bize göre görünür görünmez tarafıyla her halini bilir ve tam bir yönetici. Gözünden hiçbir şey kaçmaz. Bakın dün öyle örnekler aklıma geldi, yani gerçekten çok derin bu Esma Hüsna. Bir muhtar bu köy, bu bir mahallenin bile belki çok az yüzde onunu anca bilir. Her sokağını bile tanıması mümkün değil. Tanısa bile her ailesini, her ferdini, maddi, manevi her şeyiyle birlikte tanıması mümkün değil. Yani psikolojisiyle, kabiliyetleriyle, yetenekleriyle, hayalleriyle, emelleriyle, dualarıyla binde böyle baktım ama bir mahallenin binde birini bilemez. Biz bile ailemizi tam tanıyamayız. üç beş kişilik aile.
Bu yüzden böyle çatışmalar olur, yönetemeyiz. Tam uyuşamadığımız için olayların, bir hoca bile, bir öğretmen bile sınıftaki yani on on beş yirmi kişilik çocuğu tam manasıyla tanıyamaz. Belki böyle aylar geçmesi lazım. Bakın benim bir tane sınıf var öyle. on kişilik çocuk var. Şimdi hemen başlayacağız inşallah gidince. Bir aydır başlıyoruz. Bilemiyoruz yani, çocuklar gittikçe gittikçe açılıyor. Değişik özellikleri, kabiliyetleri, ailevi sorunları, durumları var. Yani El Melik'e baktığımızda bütün kainatı her türlü e, ayrıntısına kadar, kaç boyutuna, üç boyut, elli boyut, yüz boyutuna kadar tanır, bilir, yönetir. Öyle sahip her şeye. Evet, hemen diğerine geçelim. Mesela El-Kuddüs. El-Kuddüs değerli kardeşlerim, genellikle bütün eksik ve noksanlardan münezzeh olarak kısa tercüme yapılır. Cenab-ı Hak eksik ve noksanlardan münezzehtir. Yani bizim kendimizle aslında örnek veriyoruz. Eksiklik, noksanlık kime has bir özellik? İnsana has bir özellik. O zaman Allahu Teala'yı e, asla eksik ve noksan sıfatlarla anılmaz Allah. Hatta bazı alimler diyor ki, değerli kardeşlerim, şuradakini de okuyalım. E, Kuddüs, e, Kur'an yolu tefsirinde her türlü eksiklikten uzak, mutlak kemal sahibi, yaratılmışların tasavvur ve tasvirine sığmaz kutsi, kutsal. Evet, her türlü eksik ve noksanlardan uzak bir. Bu böyle olunca e, Celal Yıldırım Hoca tefsirinde şunu söylemiş, aynen aktarayım. O her türlü duygu ve düşüncenin idrak edebildiği ve edebileceği vasıflardan pek yücedir. Ve böyle denemez bile diyor. Yani insan, insanın özü eksik ve noksan deyince Allahü Teala'yı direkt insanla sanki kıyaslamış gibi oluyoruz. Eksik ve noksanlardan uzak denemez bile aslında diyor. Çünkü onunla birlikte eksik ve noksan sıfatları anılmaması lazım diyor. Saygı olarak. Çünkü o az önce söylediğimiz gibi gerçek manada e, insanın tasavvuruna sığmayan bir ululukta, yükseklikte, yücelikte. El-Kuddüs. Daha çok manaları var ama dediğimiz gibi bu bugün bitirmeye çalışacağız. Biraz kısa kısa geçeceğiz. El-Kuddüs. Peki Es-Selam manasına bakalım değerli kardeşlerim. Es-Selam ne demek?
Kullarına selamet verendir. Esselam selamet verendir. El Melikül Kuddüsü's Selam. Kullarına selamet verendir. Selam değerli kardeşlerim, esenlik kaynağı, esenlik veren, selamete çıkaran demektir kısaca. Yani Allah'a inananlara, Allah'ın ipine, Kur'an'a, İslam'a sarılanlara daha dünyada selamet verir. Esenlik verir. Ve ona bu ismiyle dua edenleri, çünkü bunu da Pe- Peygamber Efendimiz'den ve yine Kur'an'ın diğer ayetlerinden öğreniyoruz. Allah Celle Celaluhu'ya dua ederken Esma Hüsna ile dua etmek. Mesela selamete çıkmak istiyoruz, hastalığımız, sıkıntımız. Bugünkü gibi mesela Filistin üzerinden bütün Müslümanların kalbi, gönlü darda. Daralıyoruz. O küçücük çocukların cenazelerini, ağlayan anneleri, babaları görünce Ya Rabbi selamete çıkar Ya Rabbi. Selamete çıkar onları, bizi Ya Rabbi. Çok dua etmek lazım. Dua silahı asla küçümsenmez. Yapacağımız şu anda bizim elimizden gelen başka bir şey yok ama en önemli şeyimiz dua edeceğiz. Asla ağırdan, küçükten küçük görmeyeceğiz. Dua edeceğiz Cenab-ı Hakk'a değerli kardeşlerim. Giderek savaşın cephesi genişleyecek gibi. Yani genişleyecek gibi farklı boyutlara ulaşacak. Cenab-ı Hak müminleri, iman edenleri selamete çıkarsın inşallah. Esselam ismi esenlik kaynağı, esenlik veren, selamete çıkaran. Bunu hep Esselamu Aleyküm diyerek yaygınlaştırıyoruz. Bakın belki Allah Esma-i Hüsna'dan en çok hayatta kullandığımız isimlerinden biri bu. Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı üzerine olsun diyoruz herkese. Allah seni her türlü darlığından, zorluğundan, sıkıntından selamete çıkarsın diye karşıdaki kardeşimize dua ediyoruz. Selam olan Allah'tan istiyoruz bakın. Selam üzerine olsun. Allah'ın selamı, esenliği üzerine olsun. O da aleyküm selam deyince aynı duayı bize yapıyor. Namaz kılarken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyoruz. Meleklere selam veriyoruz. Ondan sonra bütün müminlere selam veriyoruz. Namaza gelen mümin herkese selam vererek sağına soluna herkese esenliğini, sağlığını, huzurunu, mutluluğunu ister. Esselamu Aleyküm. Özellikle sağındaki solundakine ve herkese. İmam herkese verir. Selam, bütün cemaatine verir Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Allah bütün darlıklardan, sıkıntılardan e, kurtarsın, korusun, muhafaza eylesin diye en önemli değerli kardeşlerim çok çok hayatımıza giren Esma-i Hüsna'dan biri de Esselam. El mümin değerli kardeşlerim El mümin emniyet verendir. Kısaca, kısa bir iki kelimeyle açıklaması. Hatta dün düşündük dışarıdaki e, led tabelamıza Esma Hüsna yazalım böyle ikişer üçer kelimeyle. Sığmaz ama ikişer üçer kelimeyle her Esma Hüsna'yı açıklayacak olursak el mümin de değerli kardeşlerim emniyete kavuşturandır. Emniyete kavuşturan. Evet, müminin manası güven sağlayan, kendisine güvenilen, kendisi hem güven sağlayan hem de kendisine güvenilen, tam manada kendisine güvenilen, vaadine itimat edilen, gönlünü imana açanlara iman veren, kendisine güvenenleri korkudan emin kılan demek el-mümin. Bunu da hep söylüyoruz. Esselamül müminül müheymin. Allah'ın mümin ismini de her sabah her akşam anıyoruz. Tekrar söyleyecek olursak mümin güven sağlayan, kendisine güvenilen, Allah'a tam manasıyla güveniyoruz. Asla şek şüphe duymuyoruz onun gücünden, kuvvetinden, kudretinden. Dünyayı nasıl yarattığı gibi kesinlikle kesinlikle bizi tekrar öldürüp tekrar yeni bir hayatı yaratacağına son derece güveniyoruz, iman ediyoruz. Aynı zamanda kendisine güvenilen, vaadine itimat edilen, bütün vaatler az önce söylediğimiz gibi. Cennet hak, cehennem hak, hesap hak, mizan hak. Hepsi hak bunların, hepsi gerçek. Öldükten sonra dirilme hak. Dünyada müminlere yardımı hak. Bunlara tam manasıyla güveniyoruz. Güvenerek Rabbimize dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Ve gönlünü imana açanlara iman veren, imana yönelenlere de Allah'ı bilmek, bulmak, tanımak, ibadet etmek isteyenleri de doğru yola ileten, onlara da iman veren, kendisine güvenenleri korkudan emin kılan. Ya Rabbi bizleri emin kıl. Zalimlerin şerlerinden el mümin. Ya Rabbi biz sana güveniyoruz, sana sığınıyoruz, sana iltica ediyoruz. Bütün müminlere eman ver, güvenlik ver, selamet ver diye dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Esma-i Hüsna'yı tanımak, dua etmek açısından çok önemli. Allah'a bu Esma-i Hüsna'yla, o konuyla ilgili ismiyle dua etmek, duanın kabulüne çok etki eder. Mesela işte sıkıntıdan selamete çıkmak istiyorsak, Ya Rabbi selam ismiyle, selam ismiyle ona dua etmek lazım diye bunu da sık sık söylüyoruz. Evet, müminül müheymin. Müheymin de değerli kardeşlerim, gözetip koruyandır. Gözetip koruyan. El müheymin, gözetip koruyan. Müheymin değerli kardeşlerim, görüp gözeten, yöneten ve denetleyen evrenin mutlak hakim ve yöneticisi demek. Müheymin.
Az önce tekrar bir saydık onu. El Melik'te değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak e, müheymindir, kontrol eder, gözetir, yönetir. Bir yaratmayla bırakmamış yani kainatı. Yaratmış bırakmış gibi değil. Bu müşriklerin ya da bazı Allah'a iman edip de mesela deist dediğimiz, Allah'a iman edip de sonra Allah var ama yaratmış bırakmış. Böyle değil. Allahu Teala yaratmış ama Müheymin ismine baktığımızda hem gözetiyor, hem kontrol ediyor, hem yönetmeye devam ediyor. Her an yaratıyor, her an yaratma halinde. Her an yaratma halinde. Ve aynı zamanda da denetliyor ve evrenin de aynı zamanda mutlak hakim ve yöneticisi. El-Müheymin. Peki sırada El-Aziz, Müheyminül Azizül Cebbarul Mütekebbir. El-Aziz değerli kardeşlerim daima üstün olandır. Aziz üstün olandır. Üstün, yenilmeyen, mutlak güç sahibi, yegane galip, izzet ve şanın asıl sahibi ve kaynağı. Cenab-ı Hak üstündür, yenilmezdir. Onu, onunla mücadele etmeyi göze alacak hiçbir, yani ne kadar ettiğini zannetseler de aslında hiç kimse Cenab-ı Hakk'ı yenemez, ondan üstün olamaz. Mutlak güç ve yegane kudret sahibi, galip gelecek olan Allah'tır ve Allah aziz aynı zamanda değerli kardeşlerim, izzet ve şanın da asıl sahibidir. İzzetin, şerefin, üstünlüğün de asıl sahibi Allah'tır. Aziz olan Allah'tır. Üstünlük. Yaslanacaksan sadece Allah'a yaslan. Üstün olarak bileceksen Allah'ı üstün bil. İşte burada bizim kopmalarımız şöyle de başlar. Biz Allah'ı üstün olarak hayatımızda bilmeyince şeytan o boşlukları dolduruyor. Hemen biz başka üstünler buluyoruz kendimize. Zenginleri, belli otorite makam sahiplerini, hatta dünya olarak düşündüğümüzde Amerika'ya yaslanmayı, onlarla işbirliği halinde olmayı, onlarla beraber olmayı üstünlük sayan, onlarla dost olmayı üstünlük sayan, güvende olmayı sayan birçok insan var. Bunlar Allah'ı unutanlar ama biz de kendi halimizde bazen başka üstünlükler, değerler arıyoruz. Ama değerlerin, üstünlüklerin en üstünü aziz olan Allah'a kul olmak ve ondan yardım istemek değerli kardeşlerim. Azizül Cebbarul Mütekebbir. Vaktimize bakalım. Yine bitiremeyeceğiz. Yani bugün bitirelim dedik ama bugün yine bitiremeyeceğiz. O zaman bu ayeti bari bitirelim. Azize, Aziz'i kısaca söyledik. Peki Cebbar ne değerli kardeşlerim? Dilediğini zorla yaptırmaya da muktedir olun. Bakın şu Allah'ın isimlerine ya. Yani Allah'ı bilmeyen Allah'tan korkmaz.
Allah'ı bilen korkar. Bak aziz, ona hiç kimse üstün gelemez. Gerçek üstünlüğün tam manada sahibi o. Ama imtihan gereği farklı farklı insanlara dünyada, devletlere, milletlere üstünlükler, birbirlerine üstünlük sağlayabiliyorlar. Ama gerçek manada değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun üstünlüğünün üstünlüğü üstüne hiçbir üstünlük yoktur. Cebbar da iradesine sınır olmayan, murat ettiğini her durumda icra edebilen, murat ettiği her şeyi her durumda icra edebilen, nimeti verir, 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 birden batırır. Firavun'u, birçok devleti, birçok e, mütekebbir gözüken, müstekbir gözükenleri değerli kardeşlerim fırsat verir verir ama Cebbar ismi hemen bir şeye müdahale, müdahale edip bitiriveren, gücünü kuvvetini anında gösterip anında birden değiştiriveren, Musa Aleyhisselam'ı anında müminleri kurtarıveren, Cebbar bu. Ya Rab anında müdahale eden. Allah'ın böyle bir gücü, kuvveti, kudreti var. Bunu Allah'tan başka hiç kimsenin yok. Cebbar değerli kardeşlerim, kendisine sınır olmayan, kendisine sınır çizilemeyen, gücüne, kuvvetine sınır çizilemeyen, murat ettiği her durumda her şeyi yapabilen, istediğini zorla da yaptırabilen, anında her şeyi yaptırabilen ve hükmüne ve etkisine karşı direnilemeyen manasında yaratılmışların halini iyileştiren bir manası daha var Cebbar'ın. Yaratılmışların halini iyileştiren, yaraları saran, dertlere derman olan, erişilemez yüceler yücesi güç ve azamet sahibi demek. Cebbar'ın bir manası da buymuş, yaraları saran. Ne evlat acıları, ne darlıklar, ne zorluklar, ne sıkıntılar insanlar çeker de belli bir zaman sonra o ilk acılar ilk kaldığı gibi kalmaz. Cebbar'ın bir manası da yaraları saran demekmiş. Azizül Cebbar, Cebbar olan Allah. Hem istediğini her şekilde yaptırabilen, güce, kuvvete, kudrete, azamete sahip, hem de yaraları saran. Cenab-ı Hak yaralarımızı sarsın. Şu anda büyük yaramız kalplerimizde Filistin, Gazze, Müslümanlar. Bu yaramızı da Cenab-ı Hak sarsın diye dua edelim. Cenab-ı Hak selamete çıkarsın, gücünü, kuvvetini, kudretini, azametini göstersin. Tekrar değerli kardeşlerim, zalimleri bir seferde en kısa sürede Ebrehe'nin ordusunu, Firavun'un ordusunu, Nemrut'u nasıl yok ettiyse, Ebu Cehil'leri, Ebu Leheb'leri nasıl yok ettiyse onları da gözümüzün önünde yok ettiğini görelim. Bizlere de güç, kuvvet, azamet versin değerli kardeşlerim ki onlara biz de güç hazırlayalım. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi tek Allah'tan beklemiyoruz. Allah'ın burada bizi yarattığını, bizim sorumluluklarımızı da asla unutmuyoruz. E, Huvallahu'llezî bitirmek yarına kaldı Cenab-ı Hak. E, çünkü çoktan beri bekliyorduk bugünü. Acele etmedik o yüzden. E, derslerimizi de camimizin YouTube kanalında da orada koyacağız. Zaman zaman arada dinleyelim diye. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.